İnciklerimiz e, kök sebzelerimizle pişirdik inciklerimizi.
Önce bir kızartılıyor mu? Ne oluyor?
Önce kızardık tabii ki, yani önce bir mühürleme şeyini yaptık. Sebzelerle beraber bir kavurduk, kızarttık bunları güzel renk alana kadar, o lezzetleri işleyene kadar.
Tamam. Tamam.
Daha sonra da birazcık suyunu ilave edip diğer o kendi sebzenin kendi sularıyla birlikte ağır ateşte biraz pişirdik bunları.
Tamam. Yani bu, burası bir yüzde yetmiş gibi falan pişti mi?
Daha, yani yüzde yetmiş gibi falan pişirdik.
Tamam. Bu tencerede pişme süreci.
Daha tabii tencerede pişme süreci.
Sonra bir de fırın yolculuğu var.
Daha sonra e, fırında pişirme sürecimiz var.
Tamam.
Böyle fırında da
Bu fırında yaklaşık olarak bir saat kalır mı? Yarım saat, bir saat.
kırk beş dakika gibi falan bir e, süre e, kalır.
Tamam. O zaman e, birazdan gönderelim. E, buradakiler şu anda sevgili seyirciler yüzde yetmiş pişmiş durumda.
Hı hı.
E, şu andaki bu kabımız fırına ısıya dayanıklı bir kap olduğu için e, bu kabıyla birlikte fırına göndereceğiz. Bir kırk beş elli dakika duruma göre. Çünkü şeye göre düşünmeyin. İş yerindeki fırınlarla ev fırınlarının arasında biraz e, farklılıklar olabiliyor.
Isı şey farkı vardır. Evet.
Bunu da geçtiğimiz günlerde e, değerli ustam Faruk ustam geldiğinde bize burada makaron yaptı. Makarondaki pişme sürecinde gördük.
Hı hı.
Mesela normal o konvansiyonel fırında on dakikada makaron hemen çıkıyor ama burada daha geç çıktığı e, görüldü. Ondan dolayı söylüyorum. Bu ev fırına göre kırk beş dakika ile bir saat arasında değişebiliyor sevgili seyirciler. Birazdan göndereceğiz. Bu inciyi istersen ustam e, şöyle seyircilerimize bir paylaşalım.
Tamam. Bunu hı hı.
Sonra da fırına gönderelim bunu. Çünkü e, fırına gönderelim ki o güzel kızarsın. Bir şey de yapabiliriz. Bir üstten kızartıp bir diğer tarafını da çevirebiliriz.
Ters çeviririz. İki tarafı e, kızarmış olur.
O zaman daha çok lezzet oluyor. Şimdi burada şeyi fark ettim Servet Ustam. Suyunun çok olmadığını. Ee, bilgi paylaşım noktasında seyircilerimize paylaşmak istediğin e, konular olabilir mi?
Yani şöyle söyleyeyim, biz e, pişirirken zaten çok fazla bir su kullanmıyoruz. Tencerede yaparken de çok fazla bir su kullanmıyoruz. Onun e, kendi buharında inciklerin o sebzeler ve e, kendi buharıyla kısık ateşte pişmesi.
Tamam.
Zaten lezzeti katan, o e, güzel görselliği katan da e, odur. Hani biraz daha bol sulu olduğu zaman biraz daha haşlama tarzı gibi olur.
Heh, işte bak bu çok önemli bir konu.
Yani
Ee, sosu az olduğu zaman e, o sos müthiş bir tat ama suyu çok oldu mu haşlamanın suyu gibi oluyor.
haşlama e, şeklinde olur, haşlamanın suyu gibi olur.
Bu zaten e, kıvam koyulaşmış, bakın görüyor musunuz?
Evet, koyu bir kıvam.
Bak kıvam koyu bak.
O hani e, sushi inciğin ve o sebzelerin vermiş olduğu sularla, sebzelerin kendi sularıyla, e, buharla pişmiş olan.
Evet. Hatta şöyle bir şey var. Bunu buzdolabına kaldırsanız buzdolabında soğuduğu vakit e, o içindeki su jöleye dönüşüyor.
Evet, jöleleşir.
Nereden dönüşüyor? E, kemiğin jölesi suyun içine aktığı için.
Evet.
Ondan dolayı jöle haline geliyor. Ama çok olduğu zaman mesela o jöleleşme olamıyor. Sadece üzerinde az bir şey, bir tabaka oluşabiliyor.
Tabaka oluşur. Yani o e,
Ama şu haliyle hiç problemsiz olur Allah'ın izniyle.
Fırına gönderelim öyleyse.
Tamam, bunu e, fırınımıza hemen gönderelim.
Sevgili seyirciler, şimdi fırına gidecek. Fırının orta katında yüz seksen derecede e, saatlerimiz on beş on sekizi gösteriyor. E, fırına gönderdik.
Evet, inciğimizi fırına gönderdik.
Gönderdik. Yalnız şuradaki çalışma da benim hoşuma gitti. Servet Ustam, e, bu sunum bölümüyle ilgili seyircilerimize bir bilgi verelim.
Bunlar sunum bölümünde e, kullan-, kullanacak olduğumuz malzemeler. E, patlıcanlarımız hazırladık. Gondol şeklinde dediğimiz.
Şimdi mesela şöyle baktığımızda sevgili seyirciler, e, ders diye şöyle denilebilir.
Hı hı.
Kesilmiş bir patlıcan, yani e, kesilmiş ve sadece ızgarada kızartılmış gibi duruyor.
Evet, kesilmiş patlıcan.
Ama e, ustam bunu sunum aşamasına geldiği zaman buradan ikiye açıyor.
Evet.
Açtıktan sonra burada e, bir havuz oluşuyor ve sonra içi dolduruluyor.
İnciğin sunumunu
Neyle? Yine patlıcanın beğendisiyle.
beğendisiyle.
Yani buradaki şey birleşim, kombine çok başarılı. Maşallah. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Çünkü e, bu e, yapılan emekler ülkemizin, mutfağımızın gelişmesi adına geleceğimiz olan çocuklarımıza da e, inşallah fikir kaynağı olacaktır bunlar.
Ya, e, yani güzel, tabii ki güzel şeyler. Ya bir e, zaten yapmış olduğunuz işi severseniz üretim e, gücünüz ya da e, farklılık gücünüz ona göre artabiliyor.
Şu anda e, ana yemeğimiz incikler sebzesiyle birlikte önce tencerede kızartılıyor, kavruluyor, az suyuyla pişiriliyor. Sonra fırın kabının içerisine alıp fırınlanıyor. Buradaki sebzelerde havuç var, soğan var. Bu e, rezene var içerisinde.
Rezenemiz var. Aha. E, biberiye, taze kekik kullanıyoruz pişiminde.
Defne yaprağı. Tamam. Şimdi helva hazır. Sevgili seyirciler, şimdi yemeklerimizi artık sunum bölümüne geçmiş bulunuyoruz. Ee, patlıcanların içi açıldı, içlerine beğendi dolduruldu. Sonra da üzerlerine birer parça efendim incikleri oturtuldu. Ee, şu an görüyoruz. Yanına domates sos, biberiye, domates, kekik. Allah ne verdiyse koyabilirsiniz sunum aşaması bölümünde.